Hocam.
Evet, hafta sonumuzu değerlendirmek istedik doğayla iç içe. Çok memnunuz gelmekten. Teşekkür ederiz Vadi Doğa'ya.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Edremit'teyiz. Duygularınızı alalım. Daha önce Zerrin Kadeh çiçekleri görmüş müydünüz?
Yok, ilk defa gördüm.
İlk defa gördüm.
İlk defa, evet.
Güzel mi sizce?
Bence çok güzel.
Bitmek üzere. Keşke imara açılmamış olsaydı, değil mi?
Endemik türlerden değil mi? Evet.
Burası açıldı mı?
Endemik bir bitki zaten.
Evet.
İmara açıldı mı?
İmara açıldı. Geride bahçeler vardı zaten. O bahçeler hepsi şu an bina.
Ben Elif Hoca.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Geldim, evet. Geçen hafta Adır Adası'na geldim.
Görmüştünüz daha önce.
Çok keyifliydi.
Zerrin kadehleri görmüş müydünüz daha önce?
Hayır, bilmiyordum. Haberim bile yoktu.
Nasıldı çiçekler sizce?
Çok narin, çok güzel bir çiçek türü. Yani öğrendik onu da, güzel oldu.
Teşekkür ederiz. Gerçekten güzel.
Vadi Doğa neredeyiz?
Nerede nerede? Hocam halay bitti, sen yeni geliyorsun. İşi rast gelsin. Halay bitti. Sabahtan seni bekliyoruz.
Olsun. Ben kızınca geldi abi. Kızmadan gelmiyor.
Tabii ki sana yapacağım.
Çıkar göre. Bilmiyorum.
Vadi Doğa neredeyiz?